Merhaba arkadaşlar, Çanakkale Yenice Pazarköy'deyiz. 3012 metrekare iki yola cephe, köşe parsel, çok güzel bir yerdeyim. Hem asfalta cephe hem kadastro yoluna cephe. Bakın arkadaşlar, yerde mısır ekili komple 3 dönüm. İçine giremeyeceğim. Drone videosunu mutlaka seyredin. Şöyle size yolu göstereceğim. Kenardan bir iki adım atıp mısırların içine belki girilebilirse gireceğim arkadaşlar da girilmeyecek muhtemelen çünkü ekilmiş. Bakın arkadaşlar, Pazarköy'e yaklaşık meydana 350 metre uzaklıkta, imara 200 metre mesafede, son imarlı yer 200 metre değerli izleyiciler. Elektrik direği yerimizin önünden geçiyor. Her an buraya da imar girebilir arkadaşlar. Bakın burada mesela bir yapı yapılmış, elektrik almış, temel atmış. Bakın temel duvarları var. Burası işlek bir cadde Pazarköy'de, asfalt üzeri. Sevgili izleyiciler, imara girebilecek bir konum burası işte, herkesin sorduğu, köye yakın olsun, 2-3 dönüm olsun, imarda tahmini yani 2-3 seneye gelebilir buraya imar. Bakın su var, içine giremeyeceğim. Mısırlarda şu an herhalde su salmışlar. Yerimiz bu şekilde 3 dönüm.
Ekilip dikiliyor. Asfalta cephe, aynı zamanda kadastro yoluna cephe. Pazarköy'de her şey var arkadaşlar. Market, cami, kahve, benzin istasyonu. Aynı zamanda Edremit yoluna da yaklaşık 10 kilometre mesafede. 10 kilometre sonra Edremit asfaltına iniyorsunuz. Oradan da yaklaşık 50 dakika sonra Edremit'tesiniz arkadaşlar. Çok güzel bir yer, çok mantıklı bir yer. 3 dönüm alan sevgili izleyiciler. Burası yakın zamanda imara girerse, ki girecek gibi de duruyor. Çünkü bakın arkadaşlar, buradan daha iyi belli oluyor. Çünkü artık evler buralara kadar gelmiş. Elektrik direkleri zaten önünden geçiyor. En son arsaya da 200 metre mesafede. Buradan da arkadaşlar bakın DSİ'nin sulama kanalı geçiyor ama herhalde kullanılmıyor çünkü kuru. İçi de boş arkadaşlar. Yerimiz bu şekilde. Çok güzel, dümdüz arkadaşlar. Karşısında da şöyle çok güzel ağaçlar var. Bakalım bu yer kimin olacak? Videonun sonundaki drone videosunu mutlaka izleyin. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan bizleri takip etmeyi unutmayınız. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Elektrik, su alabilirsiniz burada. İmara da yakında girdiği zaman. İşte burası yatırımlık bir tarla diyebiliriz. Çok güzelmiş. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.